Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın muhteşem bir videosunu, muhteşem bir paylaşımını, en özel ve en son görüntülerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun en tatlı görüntülerinden, en güzel karelerinden, en güzel paylaşımlarından hazırladığım birbirinden özel, birbirinden güzel karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.